Bayram ikramiyeleri için merakla beklenen açıklama Başkan Erdoğan'dan geldi.
Bütçe imkanlarını tekrar zorlama pahasına bir artış yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki bayramda bu rakamı %50 artışla 3000 liraya yükselteceğiz.
SSK, Bağkur ve memur emeklileri bu yıl iki bayramda toplam 6 bin lira emekli ikramiyesi alacak. Emekli bayram ikramiyesinin 2 bin liradan 3 bin liraya yükseltilmesine ilişkin düzenleme Meclis Başkanlığı'na sunulan 8. yargı paketinde yer aldı. Ramazan Bayramı 10 Nisan Çarşamba günü. Dolayısıyla bayram ikramiyesi ödemeleri meclisteki düzenlemenin tamamlanmasıyla birlikte 1 ila 9 Nisan arasında ödenecek. Zamlı ikramiyeden 31 Mart 2024 tarihine kadar emeklilik dilekçesi veren EYT'lilerle EYT düzenlemesi olmadan emekliliğe hak kazanan diğer sigortalılar da Ramazan Bayramı'nda yararlanacak. Emeklilik dilekçesini 1 Nisan'dan sonra verenler bu yılki Ramazan Bayramı'nda ikramiye alamayacak. Kurban Bayramı bu yıl Haziran ayına denk geliyor. Emeklilik dilekçesini 1 Nisan 31 Mayıs tarihleri arasında veren EYT'liler Kurban Bayramı'nda zamlı ikramiyeden yararlanacak.